AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir adayı Murat Kurum hayata geçirmek istediği projelerini daha önce kamuoyuyla paylaşmıştı, ekranlara getirmiştik. Çok dikkat çekici başlıklar vardı elbette o projeler arasında. Megakent'in dönüşümü o listenin ilk sıralarında. Bugün Risksiz İstanbul projesinin detaylarını anlattı.
İstanbullular şunu çok iyi biliyor. Gerçek belediyeciliğin neferleri artık sahaya çıkmıştır.
yedi yüz bin lira hibe, beş bin sekiz yüz lira aylık taksitlerle evleri dönüştürecek. Mega kenti deprem tehdidinden kurtaracak. Murat Kurum Risksiz İstanbul projesiyle İstanbulluların karşısına çıktı.
Yarısı büyük şehirden diyerek evini Kiptaş'la dönüştürenlere yedi yüz bin lira hibe desteği sağlayacağız. Sabit taksitle beş bin sekiz yüz otuz üç liradan başlayan taksitlerle ödenecek. Sonunda İstanbullulara istiyoruz ki yeni yuvalarını on sekiz ayda teslim edelim.
Evi dönüşüme girecek kişilerin geçici süreyle kalacakları evlerde unutulmadı. Sırf bu amaçla yüz bin sosyal konut üretilecek ve burada evi dönüşüme giren kişiler ucuz kirayla kalabilecekler. Böylece hem evleri yenilenecek hem de ucuz bir kirayla geçici evde kalacaklar.
Üsküdar'da Ferah Mahallemiz. Hatırlayın, orada öyle sıkıntılı, öyle problemliydik. Ferah Mahallesi'nde örnek bir dönüşüm gerçekleştirdik.
Üsküdar Kirazlıtepe'deki dönüşümü örnek gösteren kurumun listesi uzundu.
Sanayi alanlarımızı şehrin çeperlerine çıkarıp Ar-Ge, inovasyon ve kuluçka merkezleriyle inşallah hep birlikte inşa ede-, ediyor olacağız.
Olası İstanbul depremine karşı en kritik noktalardan biri de eski Atatürk Havalimanı yerleşkesi olacak. Buraya bir afet yönetim merkezi inşa edilecek ve mevcutta bulunan kara ve hava ulaşımına ek olarak bir de kıyıya deniz ulaşımı için bir liman inşa edilecek. Bakanlık döneminde yaptığı projeleri anlatan Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu'nun vaatlerini de hatırlattı.
Deprem seferberliği ilan ediyoruz dediler. Ortada eserleri yok. İstanbul'u beş yılda depreme hazırlarız dediler. Tek bir hazırlıkları yok.